Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Düşer mi tek taşı sandın harim inamusun? Meğer ki harbe giden son nefer şehit olsun. Şu karşımızdaki mahşer kudursa, çıldırsa, denizler ordu, bulutlar donanmayadırsa bu altımızdaki yerden bütün yanardağlar taşıp kaplasa afakı bir kızıl sarsa değil mi cephemizin sinesinde iman bir sevinme bir acı bir gaye aynı vicdan bir değil mi ortada bir sine çarpıyor yılmaz cihan yıkılsa emin ol bu cephe sarsılmaz